Batman ve Halfeti belediyeleriyle birlikte kayyım atanan belediyelerden biri de Mardin'di. DEM Partililer kayyım atamalarını protesto etmek için toplandı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ve DEM Parti Siirt İl Başkanı Mehmet Mihdi Tunç da 4 Kasım'da gerçekleşen protestoda yaptıkları konuşmada skandal sözler kullandı. Bakırhan ve Tunç'a yaptıkları konuşma nedeniyle yasal işlem başlatıldı.
Sokakta, mecliste, yaşamın her alanında.
Türkiye günlerdir kayyum atamalarını konuşuyor. Kayyumları protesto etmek için DEM Partililer ayağa kalktı. Protestolar sırasında skandal sözler kullanan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ve DEM Parti Mardin İl Başkanı Mehmet Mihdi Tunç hakkında yasal işlem başlatıldı.
Bizler bugün
Önce Esenyurt, ardından Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine kayyum atandı. Haber üzerine DEM Partililer kayyum kararlarını protesto etmek için toplandı. Protestolar sırasında DEM Parti yöneticileri de oradaydı.
meclis göreve. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
DEM Parti Eş Genel Başkanı ve Siirt Milletvekili Tuncer Bakırhan protesto esnasında skandal sözler kullandı. Bakırhan, çok iyi bilsinler ki Şeyh Saidler, Seyit Rızalar, Denizler ne yaptıysa Kürt halkı, Türkiye halkları da onların yaptıklarını yapacaktır. Ne onların kayyumu, ne onların sülüm politikaları, ne yalanları, ne hileleri bizlere diz çöktürmeyecektir ifadelerini kullandı.
Önemlidir. Söz konuşabilmek demektir. Söz kardeş.
DEM Partili Bakırhan'ın bu skandal sözleri üzerine İçişleri Bakanlığı harekete geçti. Bakırhan'ın ifadeleri sonrası hakkında yasal işlem başlatıldığı duyuruldu. Bakanlık ayrıca DEM Parti Mardin İl Başkanı Mehmet Mihdi Tunç hakkında da aynı gerekçeyle yasal işlem başlattı.
Bu zulmü yapmayın. Ben buradan Türkiye siyaseti.